Dünya değişiyor ama fark eden çok az kişi var. OpenAI, yapay zekanın geleceğini yeniden yazıyor. ChatGPT 5 geliyor. Sadece daha hızlı değil, daha zeki, daha sezgisel, daha etkili. Bu sıradan bir güncelleme değil. Bu, insan ve makine arasında yeni bir çağın başlangıcı.
Ve Türkiye beklenmeyeni yaptı. ZeekerAI tam 10 milyon dolarlık yatırımla sesini dünyaya duyurdu. Türkçeyi anlayan, aksanı ayırt eden, yerel zekayı global sahneye taşıyan bir teknoloji.
Bu iki gelişme sadece haber değil, geleceğin iki temel taşı. Biri dünya devinden, diğeri bu topraklardan. Hazır mısınız? Ai Haber kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki önemli gelişmeyi paylaşıyorum. İlk haberimiz OpenAI'den. OpenAI CEO'su Sam Altman, ChatGPT 5'in 2026'ya kalmadan yayınlanacağını doğruladı. Yeni sürüm, metin ve görsel üretiminde önceki modellere göre iki kat daha hızlı çalışacak. Ayrıca bu modelle birlikte artık GPT mi yoksa o serisi mi kullanmalıyım gibi sorular sona erecek. Çünkü GPT-5, metin, görsel, ses ve çoklu modlar arasında geçiş yapabilen birleşik bir model olacak. Şirket bu devrimi gerçekleştirmek için GPU arzı, model verimliliği ve altyapısal iyileştirmelere odaklanıyor. Ve dikkat, GPT-5'in 2025 yazında, özellikle Temmuz ayında duyurulması bekleniyor.
Şimdi sıradaki haber Türkiye'den dünyaya açılan bir yapay zeka girişimi. Türkiye merkezli zeekerai geçtiğimiz ay 10 milyon dolarlık bir yatırım aldı. Firmanın kurucuları bu yatırımla Türkçe doğal dil işleme ve aksan tanıma teknolojisinde global firmalarla yarışacaklarını açıkladı. Projenin odaklandığı alanlar arasında müşteri hizmetleri, eğitim ve sesli asistan çözümleri bulunuyor. Türkiye'de bu alandaki hareketlilik sadece zeekerai ile sınırlı değil. Voiser gibi girişimlerle birlikte Türkçe'ye özel sesli yapay zeka çözümleri dünya sahnesine taşınıyor. Bu gelişmeler bize şunu gösteriyor. Hem globalde OpenAI gibi devler hem de yerelde zeekerai gibi cesur girişimler yapay zekayı hayatın her alanına taşımaya hazırlanıyor.
Sizce ChatGPT 5 neleri değiştirecek ve Türkiye'de yapay zeka girişimleri dünyaya açılabilecek mi? Yorumlarda buluşalım. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.